Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Modlarla Survivor'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Modlar Survivor'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bana diyeceksiniz ki bunlar ne? Neden bunlar yani? Niye var bunlar? Şimdi anlatıyorum. Şey oldu. Ben bir kere kuzenime video ama bir tane mod gösterecektim. O modda madenler ekliyordu. Tamam mı? Madenler ekliyorduk. Bayağı bekliyordu. Titanyum bilmem neler ekliyordu. İşte uranyum gibi şeyler. Uranyum gerçi vardı. Uranyum gibi madenler ekliyordu, tamam mı? İşte ben de açık bırakmışım o modu. Hani gösterdim, açık bırakmışım. Sonra buraya girdiğimde her yer madendi. Ve o modu ben modlar Survivor'da kullanmak istemiyordum. Ya hep yani bu kadar yani. O sonra da kapattığımda her yer bu şekilde idi. Yani her şey bu kadar. Ama gerçekten bunlar bize işe yarayabilir. Baksanıza. Değil mi? Şuraları kırıyoruz. Bu şeyler bize işe yarayabiliyor ya. İyi ki de yapmışım. <laughs> Güzel oldu. Belki. Bence güzel oldu. Şurayı kıralım. Bir de bak kapı bile var yani. Kapı da var. Kapı bir de her yer düşmüştü böyle yerler. Bu yüzden şöyle koyalım. Şöyle koydum. Koyuverdim. Neyse biz videomuza devam edelim. Bu uzun süreden konuşması sonra. Arkadaşlar ya ben videoyu şey yapayım. Durdurayım çünkü yani şey kazıp geleyim. Çünkü yani Diamond mu? What? Tamam, diamond kaz. Çünkü video uzun olunca yani çok beklemek zorunda kalıyorum. O yüzden videoyu durduruyorum. Maden toplayınca geri döneceğim. Bir tane spawner bulup hemen videoyu başlattım. İskelet spawner'ı. Ben şu an peaceful'da olduğum için elbette gelmiyorlar canavarlar. Bakalım ne varmış. Bir şey yokmuş ya. Yok, bir şey yokmuş beyler. Neyse ben videoyu durdurup geliyorum. Bu arada iki tane elmasım var. Bir 64'lük ve bir 26'lık da demirim var. Neyse ben demir toplayıp geleyim ya. Değil mi? En iyisi böyle olacak. Hadi görüşürüz.